Benim mevsim Kasım Aralık Ocak Yak bir teneke içinde atış sen Alın da yazıysa çile çekerken Ben benden geçeli seneler oldu Yener yılını çakıl taşlarıyla buldu Beni çudusu değil gözeşi boğdu Bir çocuk doğdu gece kondularda Ayete kürsüler var kulağında Daha sokağında her adımına yazılar Her sonbahar olduğunda hatıralar Pencere önümden bakmamı sağladı. Mevsim yazdı ama kar yine yağdı. Elimdeki çocukluğu yıllar çaldı. Biliyorum benim mutluluk başka bahardı. Baharları görmedim. Kış bana kaldı. Savruluyorum sağ sola. Sarhoşum. İşte bu saatte başladı benim koşum. Kimse fark etmeden ben buradan gittim. Ayamdaki çamurları ellerimle sildim. Savruluyorum sağ sola. Sarhoşum. İşte bu saatte başladı benim koşum. Kimse fark etmeden ben buradan gittim. Ayamdaki çamurları sildim. Aldığım okumun içinde kabuslar bırakmaz. Daralan nefes içinde şans bulunmaz. Ve koyamaz ama ben onu yaktım. Çorak topraklarda gemiyle battım. Gene çıktım ben yerin en altından. Dünya üstüme çıktı çıktım altından. Yanardağ lavından daha kızgın sesim. Seversen gerçeği laf söndürür nefesim. Ondan, her tarihin başka yazılışı var Kokana toplaksa parfüm eder zarar Kumarbaz kalp karar kendi kendince Herkesin de bir rastı var elinde kendince Bunu bilince etle ve öyle yürü Şimdi vakit geldiğinde dağılacak sürü Şimdilik anlatacaklarım bu kadar Çevre yolundan gidiyorum yakalaması radar Savruluyorum sağa sola sarhoşum İşte bu saatte başladı benim koşum Kimse fark etmeden ben buradan gittim Ayamdaki çamurları ellerim sola sarhoşum işte bu saatte başladı benim koşum kimse fark etmeden ben buradan gittim ayamdaki çamurları ellerimle sildim savruluyorum sağ sola sarhoşum İşte bu saatte başladı benim koşum kimse fark etmeden ben buradan gittim ayamdaki çamurları ellerimle sildim savruluyorum sağ sola sarhoşum İşte bu saatte başladı benim koşum kimse fark etmeden ben buradan